Hepinize selam. Ryze oynuyor. Balık adam. Balık mı gelecek, başkası gelecek. Ryze şampiyon. Lakin Ryze ilk baştan göster. Kendinden.
Kaygısızın teki olsam işim daha kolay olurdu.
Da videolar hoşuna gidiyorsa beğenip abonelik
Senin türün bile yaklaşan felaketten kurtulamayacak.
ücretsiz desteklersen giriş Karakış geldi. Daha yapacağız. De.
Ölüm Allah'ın emri.
Abi onu stunlarsan gelirim.
Gel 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 gel. Verdim tuş.
Yavaşça oyna abi, yavaş oyna. Tamam, flash'ını attım sana.
E, W geliyor.
Al abi.
Çok güzelsin. Tam attı o.
Aha. Flash'ladı.
Çok güzel. Şurayı bitmeme yardım eder misin?
Evet.
Şurada bir tane görüşümüzü bırakıyoruz. Yayında var. İnternet problemimiz var kanka. Sen yayında
Helal dayı, ölme.
da sen yedin o skill'i. O yedin sen yani. O çıkmaz saçmaydı.
Ananı satayım.
Şey saçma.
Ben ölürsem yok edilmeli.
Büyük diye gördüm.
Allah. Aga be, yapamadım ya.
Tık bir şey olsaydı neyse. Aldım gerçi onu da.
Sen gelesiye kadar oho kardeşim.
Farm.
Daha 3 levelim la, bir dur da.
Daha farm çok değmedi. Yok.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Emir sen değil misin ya Emin?
Gromp'unu alıyor. Topside'da.
Yakaladım mı?
Farm. Güzel güzel, o da öldü. Attı bana ya. Aynen tuştur atmış. Ben tuşturu geç fark ettim. Ha güzel. Aldık. Sıkıntı yoktur. Aldığımız için 4 sayılır yani.
Kapat abi onu.
Anladım. Alırız ha. Alırız. E'si yoktur.
Günlere dokunamazsın.
Oyna devam. Korkma. Şu an aşırı...
Abi E'si M'si falan var da ondan. Bir tık da base'e mi gideceğim?
Evet Emin, hatırlıyorum seni. Karşı kırmızıya gir, bir şey olursa gelirim. Karşı ormana dön kanka. Kırmızısı
Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
olursa çığlık atman yeterli bana.
<laughs>
Biz de altı değil. Zaten bana atlamasını istiyor da.
Red'in ellemeyeceğim çarpı.
Kırmızısına göre kırmızı kırmızı.
Hı.
Kırmızı almayacağım mı?
Çarpım yok abi. Yok yok çarpım yok. Gereksiz ölmek istemiyorum.
Adamı alırdık ya.
Yaşadığım günler dün gibi aklımda.
6 level falan olsaydım alırdım da.
Bir tık geriye çıkacak.
Ömrünün için şükretmeyi.
Değmedi. Atlarsa bana tek komboda alma ihtimali yüksek.
Gragas nerede aga biliyor musun?
Onun için bir tık geride kalıyor.
Gragas red side'ında ya.
Oradan çıkıyorum.
Haydi.
İşte
Red'de mi?
Değdi mi o?
Tamam.
Ah be, değmedi. Verip gelsem varken gidelim.
gözümle gördüğümü büyümle yenebilirim.
Aga Riven şurada bir yerde.
Güç tamamen benliği bile değiştirir.
Base'e gitti bu. Bekleyelim.
At ultini kaç oradan. Ultin var mı?
Aldın onu ya. Flash yok.
Buz gibi şıra iyilerdi.
Ultisi de yok. Alırsın ya.
Bir şey al. Ha. Nasıl alacaksın?
Hiçbir şeysi yok.
Gragas'ta durum ne? Bana gelebilir mi? Geri ittireceğim.
Yok abi o Blue'suna gitti.
Mavisinde şu.
Üstüne mi?
Ulti nereye attın?
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Aga.
Hı.
Ulti nereye attın?
Buraya doğru attım.
Hı.
Sana doğru. Ne oldu?
Reportsun.
Ha! Kürrün Teralıların şefkati ölçüşüyor.
İş puanı bitirdim ya.
Base atacağız. Bana yaklaşmadığı sürece yani yorgun yaklaştırmam lazım kendimi.
Ben bu aleti.
Yaşarız.
Mühürle.
Burayı da iteceğim. Sen Ryze lane'i hızlı itiyor. Base'leyeceğim. Gano seyircileri bana çok
Tamam.
Çıkarırsam oynarız abi.
Dal! Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok.
Gragas geldi hep. Oo, Leona da gelmiş. Üçlediler burayı ya. Ulti yedim. Anlayacağım. Verdim tuş.
Al abi. Sıkıntı yok.
Sen ne yapıyorsun ya?
Temiz.
Ben bir tık kötü oynamış olabilirim.
Ben sana savaşırım.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Olur öyle, olur öyle.
Hmm.
Anası Gragas gelmedi. Asım şu Fizz'e var ya, deli gibi free kill veriyor ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Aga base atma, bait'le onu geliyor.
İzlemeyin.
Bu oyun bende. Bu oyun bendesiniz ya.
Teleportum var değil mi?
Hı hı.
At.
Canım sıkıntı. Canım sıkıntı ama.
At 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 at. İki kim var at.
Nereye atacağım abi?
Görüş atıyorum bak. Ben alırım da.
Tamam attım. Abi oraya teleport gerek yoktu be abi.
Gelin lazım.
Alırdın onları sen. Buradan bırak kili. Eyvallah.
Ejder yapalım. Ejder yapalım. Gragas solo gördüm galiba.
Yok yok, solo da değil, bot side'da.
Ejder'i tutamıyorum. Ejder yaparız anada.
Aa topa çıktı.
Geç kanka sen direkt ejdere git, ben geliyorum.
Açtı.
Evelynn. Bana sal. Bir dakika ben pushlayayım geleyim.
Abi sen topu ultiler misin?
O da olur. Tutayım mı? Hem de.
Tut abi ama ölme.
İkisi de alır bence ya.
Şuraya at abi.
Beni yerler ya. Ben yürüyeyim kanka.
Abi sal abi sal.
İkinci kuleyi tutayım ya.
Sal abi ya.
İkinci kuleyi tutayım ya.
Sıkıntı yok.
Gerisi nasıl?
Abi Riven şurada dikkat et.
Köşe başında bizi bekliyor. Noxus bu boş savaşlara kafa yoracağına gelecek asıl savaşı düşünsün.
Ultim var abi, ben oraya gireceğim sen.
Gel kanka. Bekliyorum ben. Ultiden gönderdim.
Bekler.
Vegas şurada.
Medeniyette
Ben buna gidiyorum. Ha, o da. Aldım ya. Ya gerek uğraşmıyorum.
Evelynn bir dakika midi tutabilir misin?
büyüdükçe büyüyor.
Ölmezsin ben. Evelynn.
Yok ya abi ya. Ultisi var ya.
Yok abi, geri çıkması için yaptım ya.
Sen orada kal kanka, biz kuleyi alalım.
Direkt abi kuleye vur abi, hiç şey yapma.
Sen vur kuleye kanka.
Hatta ultim var benim, al atayım. Ama seni nasıl kurtaracağım?
Verdim tutuşturumu. Tutuşturumu veremedim de sen al orayı. Bir kim var? Ben kötü oynadım orayı.
Ya. Gördüm kaçtım. Gördüm kaçtım.
Geldim geldim geldim. Oynarız.
Benim... Bravo.
Abi oraya.
Aldın onu sen.
Seni hiç ilgilendirmez.
Aldık onu ya. Atamazsan skill'i.
Çok güzel oynadık.
Tam bir mükemmel ya. İyi, Evelynn'i kurtarmışım. E'deyken bu saat yedim.
Buradayız abi ya.
Kurtları duruyor mu çocuğun? Abi geliyorum sana.
Çok güzel.
Q'nun menzili yetmez sandım ya var ya.
Ya sal beni.
Yani RYZE videolar için çok sıkıntı ama takım için mükemmel bir şey.
Ananı sikeyim ya.
Yapıyorum abi. Burası mı? Abi sana 1000 kere diyorum ben. AP'sin bana <laughs> artık yapamazsın diyorum. Al ya. Efe alabilir miyim acaba?
Allah.
Pussam alır.
Bizim neyisi yok.
Şey atmadım. Şey dikkat. Ayı, şey maymun.
Ha ben sizi 3 kişi alamam canım.
Ben Fizz'e oynayacağım.
3 kişi de alamam yani.
Yakaladım bunu arkadaşı.
Salak çarp.
Oyun surlarlar büyük. Geleyim mi, onu aldınız mı?
Ya sal anasını avradını.
De benim bunu video yapmam için biraz skora ihtiyacım var.
Ne oldu oğlum? Hayırdır lan?
Skor lan.
Abi ben ölümsüzüm ya galiba. <laughs>
Ben şu an var ya felaket güçlü.
Ya isteseniz başlayabilirsiniz.
Gelsene maymun.
Savaşalım mı abi?
Sıkıntı yok.
Savaşalım.
Sen de bir savaşalım ya.
Gel abi.
Abi dönüver şunu, 2 dakika dönüver ya.
Yaptım ya. Adam sıçrayı düzgün atar diye attı.
Hem anamızı sikin hem abone isteyin.
Baksana.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sen ne yapıyorsun la?
Vallahi ya bu çocuk ne komedi lan bu. <laughs> Kul altı.
Yazık la adama.
Ya AP kasıyor biliyor musun? Durmadan da bana artistik yapıyor. Az önce kendisini mükemmel bir şekilde aldım. Gel. Gel Fizz.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır. Devam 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 devam. Verdim tuş. Anladım. Durmadan skill atıyorum. Devam devam.
Canlarına susamışlar herhalde.
Kaç lan bir dön lan. Dön lan. Uf, base aldım. Bunu da aldım. İyice. Gelen yok mu? Gelen yok mu? Hareketim. AP'm var.
Bir ahmak daha.
Bekle bekle vurmayın lan. Kim vuruyor? Lan varısı ya.
Ben vurmuyorum. Ne oyundu be?
Riven'e bak. Riven'e o candayken sadece double attım.
Abi Semih diyor ki otobüste yer sıkıntısı var, ben onlara haber veririm.
Ne?